Yeteneklerimiz ve sınırlarımız. Güneşli bir sabahtı. Sincap Özge, Ayı Patuş ve Kirpi Mine çayırlıkta buluşmuşlardı. Özge, bakın ne yapabilirim diye bağırdı. Özge, hop, büyük bir ağacın en tepesine bir anda tırmanıverdi. Bu, benim en iyi yaptığım şey, dedi, neşeyle bir palamut sallayarak. Sıra Patuş'a geldi. Patuş, büyük, yuvarlak bir kütüğün yanına yürüdü. Benim yeteneğim de bu, dedi. Patuş, kütüğü nazikçe yere geri bıraktı. O kadar güçlüydü ki, çok güçlüsün Patuş, diye haykırdı Özge. Şimdi sıra Mine'deydi. Mine biraz utangaçtı ama o da yeteneğini göstermek istedi. Benimki biraz farklı, diye fısıldadı. Ve tak, Mine, mükemmel, dikenli bir top oldu. Yuvarlanıp hafifçe sallandı. Harika bir top oldun, diye güldü Patuş. Özge, ben de Patuş gibi kütüğü kaldırmak istiyorum, dedi. Kütüğe yaklaştı ve minik elleriyle itti. Kütük kıpırdamadı bile. Özge pes etti. Olmuyor dedi. Bu benim için çok fazla. Senin kadar güçlü değilim Patuş ve bu sorun değil. Patuş, peki ben de Mine gibi yuvarlanacağım, dedi. Yere uzandı ve kıvrılmaya çalıştı. Ama çok büyüktü ve dikenleri yoktu. Hepsi güldü. Özge, hepimizin farklı ve özel yetenekleri var. Ve yapamayacağımız bir şey olduğunda, bu benim sınırımı aşıyor demek sorun değil.